Hadis-i şerif geldi diyor ki ya Resulallah boğazımda hulkum diyorlar ona. Hulkumda veca var. Yani ağrı var, şikayetim var. Buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem devamlı Kur'an oku. Kur'an okundu bütün boğazın ağrısı geçecek. Ve bütün sahabe böyle amel etmişler. Böyle amel etmişler yani. Üfleme var mı? Okuyup üfleme meselesinden beri kitabı mahkemeye verdi. Okuyup üflemenin adı ne biliyor musun Arapçada? Okuyup üflemenin adını biliyor musun Arapçada? Deyin biriniz. Arapçada hadislerde adı ne okuyup üfleme? He? Rukye. Neymiş? Rukye, rukye. Ve kîle men rak. Kur'an'da da kim rukye yapacak? Hani eceli gelene kimse rukye yapıp kurtaramaz. Rak. Oradan geliyor. Rukyenin lugata git, lugata. Git bütün dünyanın Arapça, Türkçe çeviri. Git rukye yaz, okuyup üfleme çıkar. Sünnette rukye var mı okuyup üfleme? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi okurdu, üflerdi, Ayşe anamız okutur, üfletir. Bütün sahabe birbirine okur, üfler. Sahih hadis, hatta sahih Müslim'de olabilir, yani sahih hadis. Sahabe-i kiram diyorlar oturuyorduk. Herhalde Abdullah bin Mesud ravisidir. Hazreti Enes de olabilir. Bir adamı akrep soktu. O Resulullah Efendimizin yanında bir adamı otururken, o zaman tabii yerlerdeler hep, akrep soktu. Tabii hemen zehiri yayılmaya başlıyor falan. İçimizden birisi, sahabeden biri, ha orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem var, oku demiyorlar ona. O ilginç işler oluyor sahabede. Çok doğal ortamlar yaşanmış ya tabii, bizim gibi protokol yok. Birisi diyor ki, ya Resulallah, eğer ki yani izin veriyor musun şuna bir okuyup üfleme yapacağım. Ama nasıl okuyup üfleme biliyor musun? Yani ayetten hadisten mi belli değil ha. Çünkü şimdi şunu anlatacağım sana. Koca karıların bazı işleri var biliyor musunuz siz? Koca karıların memleketlerde. He? Nazara kömür yaparlar. Efendimiz Hazretlerine çok annesi yaparmış. Ondan sonra göze şu, efsun, işte efendim ne diyeyim sana, akrep ısırdı mı şu, doktor yok, şey yok. Kendi kendilerine böyle koca karıların işte ip bağlarlar, düğüm atarlar, bir şeyler ederler. Bunlardan fayda görenler var. Denenmiş yani. Koca karı ilacı dedim mi yani orada dur yani. Şimdi bu zat da sahabeden ama orada ne olduğunu şerhte görmedim. Diyor ki ya Resulallah dedi. Akrep sokmasına karşı benim bir bildiğim var yani. Hadis-i şerifte Resulullah'tan öğrenmiş değil. Anlıyor musun? Ben bunu dedim, okuyup üfleyeyim mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona buyurdu. İşte bütün bu husustaki kaidenin temeli buraya dayanıyor. Men istata'a minkum en yenfa'a ahâhu felyef'al. Sahih Müslim'dir. Ve delildir bu. İçinizden her kim bir kardeşine bir fayda verme imkanına sahipse hemen yapsın. Yani fayda verebiliyorsan adam orada bağırıyor. Bir şey biliyorsan yap dedi. Anladın mı?
Bu okuyup üfleme babından olan şeyler. Ama hadis-i şerifte Resulullah neyi yasakladı? Cinlere sığınmaları, eğer rukiyenin içinde cinlerden medet isteme varsa caiz değil. Cinlere sığınmak caiz değil. Ancak Allah'a sığınılır. Anladın? Allah'ın Kur'an'ına sığınılır, kelimelerine sığınılır, sıfatlarına sığınılır. Bunlarla caiz. Ondan sonra Fatiha. Fatiha okunup üflenecek bir sure mi? Lima kurele. Ne niyetle okursan ona. Şifâun min kulli dâillesâm. Ölüm hariç her derde şifa. Akrep soktu adamı. Hem de müşrik. Sahabe-i kiramdan Ebu Sa'id el-Hudri bir cemaatte orada konaklamıştılar. Onlar adamı yedemediler. Kabilenin de reisiydi. Geldiler. Dediler siz Muhammed'in adamlarısınız <laughs> sallallahu aleyhi ve sellem. Siz belki bir şey bilirsiniz. Sizin arkadaşınıza belki bir şey nazil olmuştur dediler. Arkadaşınıza. Ne diye? Ya biz buna yedemedik. Koca karıyla şu bu kâr etmedi. Buna bir ilaç edin. Bu bizim reisimizdir. Zehir vücuda yayılıyor, ölecek. Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh geldik diyor. Bu sahih hadistir. Kütüb-i Sitte hadisidir. Hepsine geçer. Geldik diyor. Buna Fatiha okuduk diyor. Tabi nefes meselesi. Sahabenin nefesi olursa, değil mi? Ebu Yezid el-Bestami'ye getirirlerdi. Hastalar, ağır hastalar, cinniler, büyülüler, bilmem neler. Bir Fatiha okurdu, çık içinden derdi. Hemen iblisi, şeytanı, cini çıkar gider. Adam kuş gibi rahat eder. Bağlarla gelir, zincirlerle. Kalkar. O vefat etti. Halifesine getirmeye başladılar. Halifesi de okudu. Uhruc ya la'in dedi, ey melun çık dedi. Şeytan gülmeye başladı. Sure aynı ama ağız değişti dedi. Şeytan, şeytan. Şeytanın çok matrak işleri vardır. Şeytan ne tiyatrolar çeviriyor, kimsenin gördüğü yok ki. Kitaplarda yazıyor. Şeytan ne dedi? Sure aynı sure okuyorsun ama ağız değişti, çıkmıyorum dedi. <laughs> Her şeytan çıkıyor mu yani? Adamların kendi şeytan olmuş. Şeytan nereden çıkacak zaten? Girdiğine pişman olan da var tabii. Şeytan nereden girdi bu herifin içine diyor Allah. Melunun benden beteri diyor yani. Lain çok yani. Şeytan hiç olmasa efendim Allah kâr etmiyor. Şimdi ağız meselesi. Yani Fatiha'da tabii tesir çok. Sahabe-i kiramın ağzı hemen okuduk diyor. Adam iyileşti. Adama dedik ki kardeşim biz sefere gidiyoruz, yolcuyuz. Bir de et yok, but yok. Biz ne yiyeceğiz? Ne içeceğiz? Sen diyorsun bize ki efendim iyi edin. Böyle bedavaya iş yok. Dediler ki vallahi bu bizim kabilenin reisiydi. Bu gitti, hepimiz bittik. Ne olacak? Ne istersen veririz dedi. Ne kadar pazarlık yapalım. Dedi ki 100 koyuna olur. Bu sahih hadis. Sahih. Kütüb-ü Sitte. 6 kitapta geçen hadis. Dedi ki ne verirsiniz? Dedi ki 100 koyun.
Aldık koyunları, adam iyi oldu. Koyunları da aldık. Okudu üfledik de rukiye yaptı, rukiye. Üflemeden rukiye olmuyor. Mutlaka üfleyerek oluyor rukiye. Hadislerde böyle geçer. Bu sefer sırf okusan nefes oluyor yani. Nefes. Neffasat meselesi. Bu rukyede bir de hafif ağzından okuduğundaki Fatiha'nın harflerini telaffuzdan ağzında biriken şeyden biraz da senin üzerine ne olacak? Değecek. Üstüne değecek. Adama deme ki ne tükürüyorsun suratıma bilmem. Ne geldin o zaman okunma der o da sana. Git nereye gidersen git, bana ne? Sana mı nefesimi harcamaya mecburum? Ondan sonra aldılar 100 koyunu. Şimdi yolculuktalar. Böyle otlan motlan geçiniyorlar birkaç hurmayla. Dediler bir koyun kesek yiyek. Sahabe-i kiramdan bazıları dediler ki biz bu işin helal mı haram mı olduğunu bilmiyoruz. Okuduk birkaç Fatiha. Aldık 100 koyun. Şimdi bunun fetvasını kime soracağız? O zaman kim var? Resulullah var sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki biz gidelim sallallahu aleyhi ve sellem fetva alalım arkadaşlar, yemeyelim. Onlar ihtiyatla hareket ettiler. Yani 100 koyunla Medine'ye geldiler. Geldiler ya Resulallah dediler. Durum böyle böyle. Resulullah Efendimiz buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Ema alimte ennâ rukyetün. Ebu Sa'd el-Hudri olacak. Ben öyle hatırlıyorum ravisini. Dedi ki sen nereden bildin ki Fatiha rukiye için okuyup üflenmeye çok müsaittir? Ben bunu dememiştim sana dedi. Nereden bildin? Yani isabet ettin demek istedi. Bu işte Fatiha. Onun için Efendi Hazretleri hep ne yapardı? Hangi hastaya gitse 41 Fatiha. Tesbih çıkarırdı, 33'ten ileriye eklerdi. 41'i hemen başlardı 41 Fatiha. Ölüye, diriye, hasta, kanser, ülser 41 Fatiha. Efendi Hazretleri'nin ameli buydu. Hemen Fatiha-i Şerif okurdu. Sen bunu nereden bildin okunmak, üflenmeklik oldun? Buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Dediler ya Resulallah işte Mevla böyle aklımıza getirdi. Doğru yaptık. Tamam doğru yaptınız. Peki bu koyunlar ne olacak? Hani ki Beytülmal'a verin devlete derse bunların koyunu kalmıyor. Veyahut da bu iktesimuha, koyunları bölüşün. Aranızda kaç kişiyseniz işte adam başı ne düşüyorsa hepiniz ortaksınız. Ve dribû limâkum bisem. Bir de şaka <laughs> yaptı dedi, bir hisse de bana ayırın dedi <laughs> sallallahu aleyhi ve sellem. Yani adam karşıda müşrik olduğu halde Fatiha ona şifa oldu mu? Oldu sen. Yani illa da karşı tarafın inanması lazım. Tamam inanması lazım. Adam müşrik de olsa geldiler ne dediler? Sizin arkadaşınıza bir şey nazil olmuştur bir ayet. Bir şey vardır sizde bir şifa dediler. Yine bir itikatla geldiler tabii ki. Bundan dolayı Hasta okumaktan hocalar para alsalar almasalar meselesi fıkha giriyor. Anladın? Kur'an okunmaktan para almak başka bir şey. Hasta okunmaktan para almak başka bir şeye giriyor. Mesela mezarda gitsen Yasin okuyacağım parayla diye okusan buna fetva var mı? Yok. Adam geliyor, taze Yasin var diyor yani bayram günü. Taze Yasin var diyor. Yeni fırından çıkmış sanki. Adam da ona veriyor para, taze Yasin alıyor. Böyle bir şey kitaplarda yok. Bu hurafe dedi yani. Kendin oku, kulüvallah oku. Kendin oku, Fatiha.